Gençler hoş geldiniz. En son bir çekiliş videosu yayınladık. Çekiliş videosunun sonuçlarını pazar günü öğreneceksin. Instagram'da canlı yayın açarak bunu sana atacağım. E, gönderi olarak da zaten paylaşacağım. Belki de story olarak atarım, artık duruma göre değişecek. Biz bugün ne yapacağız? E, tarama testlerindeyiz. Tarama testi ikideyiz. Doğrusal denklemler testleri çözmeye devam ediyoruz. Sorularım güzel. Hemen başlayalım, zaman kaybetmeyelim. Hadi bakalım. Soru bir. Aşağıdaki tabloda brokoli, muz ve yoğurdun kütle ve kalorileri verilmiştir diyor. Yiyeceklerin yüz gramdaki kalori miktarları: brokoli otuz, yoğurt otuz beş, muz kırk sekiz. yedi yiyeceğin kalorisini hesaplayan Gamze bir öğle yemeğindeki tabloda yiyecekleri vermiştir diyor falan, yemiştir. Gamze yiyeceklerden toplam üç yüz altmış dört kalori değerinde on porsiyon yediğine göre neyi soruyor bana? Kaç porsiyon brokoli yemiştir diye soruyor. Arkadaşlar en sevmediğim sorulardan diyebilirim size. Neden? Çünkü çok bir mantığı yok. Denemeyle çözülüyor. İşte şu kadar brokoli olsun, aa tutmadı. Hadi şu kadar yoğurt olsun, aa tutmadı falan diyorsun. Çok uzun sürebiliyor. Şimdi ben nasıl yaptığımdan bahsedeyim size. Toplamda üç yüz altmış dördü elde etmeye çalışacağım. Sallıyorum işte üç brokoli dersem, üç yoğurt dersem, dört tane muz diyeceğim gibi düşüneceğiz. Bu sayıları verirken şöyle yapıyorum. Toplamda üç yüz altmış dörde gitmeye çalışıyorum. Ve otuz, otuz, otuz artacağı için hani şöyle düşün, otuz, atıyorum bir tane daha yese altmış, bir tane daha yese doksan. Bak sondaki sayıyı hiç ellemiyorum. Sondaki sayı hep sıfır olarak kalıyor. O yüzden ben beş ile sekizi bir şekilde kullanarak sonunu dört bitmeye ayarlamaya çalışacağım. Ne yapabilirim, ne yapabilirim diye düşünüyorum. Mesela üç tane bundan alsam ne olur? üç kere sekiz yirmi dört olacak. Bak sonu dört. İşte sonu dördü elde ettim ya. Mesela o zaman iki tane otuz beş alsam yetmiş olacak. Sonu sıfır. Yine problem yok. E bunun sonu zaten sıfır. Hepsini topladığımda ne olacak? sıfır, sıfır, dört olacak. Tutmuş olacak. Tabii hepsini topladığımda doğru sonucu elde edecek miyim, etmeyecek miyim onu bilmiyorum. Denemem lazım. Biz ne dedik? İşte üç tane bundan olsun dedik. üç kere sekiz yirmi dört yapacak. Sonu dördü sağladım. Sonu dört olduğu için diğerlerini değiştirmemem lazım. İşte iki tane otuz beş alsam iki kere beş on, sonu sıfır. üç, iki daha beş yapar. Toplam on porsiyon yiyecekti. O zaman buraya da beş kalır. Şimdi beş tane otuz ne yapacak? yüz elli kalori. iki tane otuz beş ne yapacak? yetmiş. üç tane kırk sekiz ne yapacak? yüz kırk dört. Eğer bunların hepsini topladığımda üç yüz altmış dördü elde edersem soruyu çözmüş olurum. sıfır, sıfır, dört. Hatta şuraya güzelce yazayım. yüz elli, yetmiş, yüz kırk dört. dördü yazdım. beş, yedi daha on iki, dört daha on altı, elde var bir, bir, iki, üç, üç yüz altmış dört. Süper tuttu. O zaman diyorum ki kaç tane brokoli yemiştir? Brokoli beş tane olduğu için cevabım D şıkkı oldu.
İki tane brokoli deneyebilirsin, üçü deneyebilirsin, dördü deneyebilirsin. Bu sefer yoğurtla muzu denemen gerekecek. Çok uzun sürebilir. Sayıların sonuna bakarak çözersen çok daha rahat bir şekilde bu soruları çözersin. Eğimi eksi dört olan üçe bir noktasından geçen doğru denklemi nedir diye soruyor. Bir önceki test videosunda bunu anlatmıştım sana. Bizim denklemlerimiz y eşittir x tarzında formatında denklemlerdi. X'in başındaki sayı ya da direkt eğim diyorduk. Yani y eşittir mx tarzında yazılıyordu. Şimdi soru bana diyor ki arkadaşlar eğimi eksi dört olsun. O zaman y eşittir eksi dört x tarzında bir denklem olacak. Ve diyor ki noktam da diyor üçe bir, yani x olan yer üç, y olan yer bir. Ne yapıyordum o zaman? Y olan yer bir ise buraya y eksi bir diyordum. Eşittir. Eksi dördü yazdım. Parantezimi açtım karışmasın diye. X de üç olduğu için x eksi üç yazıyorum. Hemen buna da parantez atayım karışmasın. Şimdi ne yapıyorduk arkadaşlar? Bu eksi dördü içeriye dağıtmalıyım. Y eksi bir eşittir. Eksi dört x artı on iki. Eksi dört x at bu tarafa. dört x olacak. Bir burada y var. Tamam. Ek, artı on ikiyi bu tarafa atarsam eksi on iki olur. E bir de burada eksi bir var. İkisinin toplamı da eksi on üç eşittir sıfır olacak denklemim. Şıklara baktığımda dört x artı y eşittir on üç diyor. Arkadaşlar bu eksi on üçü buraya atarsak dört x artı y eşittir on üç olur. Cevabım A şıkkı olur. Hani bu tarafta vermemiş eksi on üç diye sağ tarafa atmış. Problem değil. Cevabı bulmuş olduk biz. Soru üç. A ve B araçlarının alınan yola bağlı olarak kalan yakıt miktarları yukarıdaki grafikte verilmiştir. Buna göre depolarında yüz yirmi litre ve yüz litre yakıt varken A aracı B aracından kaç kilometre daha fazla yol alır diyor. Şimdi arkadaşlar A aracım var, B aracım var. E, A aracını takip ettiğimde başlangıçta deposunda yüz litrelik bir mazot yakıt olduğunu görüyorum. Aynen kalan yakıt. B'ye baktığımda başlangıçta yüz yirmi litre olduğunu görüyorum. Soru ne diyor? Buna göre depolarında yüz yirmi litre ve yüz litre yakıt varken A aracı B aracından kaç kilometre fazla gider? Şimdi ikisinde de seksen kaldığında bakın dört yüz kilometre gitmiş. Bundan da seksen kaldı. Bundan da seksen kaldı. Ne kadar gittiler? dört yüz. O zaman bu ne kadar gitti? Bu da dört yüz. Güzel. Şimdi bakın bu yirmi yirmi azalıyor. Bir yirmi daha azaldı altmış. Bir yirmi daha azaldı kırk. Bir yirmi daha azaldı yirmi. Bir yirmi daha azaldı sıfır. Bu ne olacak arkadaşlar? Bu kırk kırk azalıyor. kırk azalacak. kırk, kırk azalacak. sıfır. Ne kadar yol gitti? dört yüz. dört yüz. Bu ne kadar gitti? dört yüz. dört yüz. dört yüz ve dört yüz. Bana diyor ki A aracı B aracından ne kadar fazla gider? Bu dört yüz gitti. Bu da gitti. Bu gitti. Bu da gitti. Bu gitti. Bu da gitti. Bunun benzini bitti. Bu ne kadar daha gidebilir? dört yüz, dört yüz, sekiz yüz ile cevabım D seçeneği oldu.
Çok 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 basit bir soru. Ne yapıyorduk? X bölü iki artı x artı iki bölü üç eşittir dört bölü bir. Payda eşitliyordum. Buraya yazdım üç, buraya yazdım iki, buraya yazdım altı. üç çarpı x üç x artı iki çarpı x iki x artı dört eşittir yirmi dört. Toplayalım arkadaşlar. Burası beş x yapar, eşittir. Artı dört bu tarafa eksi dört diye geçer. yirmi dörtten dört çıkınca da yirmi kalır. İki tarafı da beşe böldüğümde x eşittir dört ile cevabım B şıkkı oldu. Soru beş. Bir karga altmış milim su dolu kaba eşit hacimde taşlar atıyor. İlk taş attığında su seviyesi altmış üç mililitreyi göstermiştir. Mililitreyi göstermiştir. Şimdi arkadaşlar bu ne demek? Başlangıçta su altmıştı. Taş attı. altmış üç oldu. Demek ki taş dediğim aslında burada üçmüş. Bunu söylüyor bana. E, denklemini soruyor. Taş hacmi x, kaptaki su seviyesi y. Ya biz denklemleri y eşittir x diye oluşturuyorduk. Y eşittir. Başlangıçta altmış olduğu için altmış artı her seferinde üç üç artacağı için de üç x diyorum. altmış artı üç x ile ya da üç x artı altmış ile cevabım B seçeneği oldu. Şimdi altıncı sorudayız. Yukarıdaki doğrusal grafik K ve L fidanlarının boylarının zamana göre değişimini vermiştir. Bakın önce K'yı yazıyorum. Sonra L'yi yazıyorum. K'nın boyu altı. Hemen yazdım. L'nin boyu ise başlangıçta on sekiz. İkisi de üç ay sonra yirmi bir oluyorlar. Şöyle arkadaşlar, üç ay geçtiğinde yirmi bire çıkıyor. Bu da üç ay geçtiğinde yirmi bire çıkıyor. Aradaki fark ne kadar? altı, yirmi bir, on beş ama üç ayda olduğuna göre on beşi üçe böldüğümde beş çıkacak. on sekize yirmi bir arasındaki fark üç. üçe böldüğümde bir çıkacak. Bu şu demek, K beş beş uzarken L bir bir uzuyor. Buna göre bu iki fidan dikildikten kaç ay sonra K fidanının boyu L fidanının boyundan üç katının iki santim eksiğine eşit olur diye soruyor. Biz şuradan alalım arkadaşlar denklemi. İkisinin de boyu yirmi bir ama bu beş beş artacak. Bu da yirmi bir, bu da bir bir, yani x x artacak. Diyor ki K fidanının boyu L fidanının boyunun üç katının iki eksiği. Yani diyor şunu diyor üç ile çarp iki çıkar ve diyor bunlar birbirine eşit olsun. Hemen denklemi çözelim. yirmi bir artı beş x eşittir üç çarpı yirmi bir altmış üç artı üç x eksi iki. yirmi biri bu tarafa atıyorum. Şöyle olacak. üç x'i de bu tarafa atıyorum. iki x kaldı eşittir. altmış üç eksi yirmi bir eksi ikiden iki tane x eşittir. altmış üçten yirmi bir çıkınca kırk iki kalır. iki çıkınca da kırk kalır. iki tane x kırk ise bir tane x yirmidir. Demek ki arkadaşlar şuradan sonra yirmi ay geçmesi gerekiyormuş. Yalnız soru bana diyor ki dikildikten diyor. E bakın şurada da üç ay geçmişti zaten. Biz onu tablodan görebiliyoruz. yirmi sonra da üç de başta toplamları yirmi üç olacak. Cevabım D şıkkı oldu.
Denklemi üç x eksi beş y eşittir otuz olan doğrunun grafiği için x eksenini ona sıfırda keser diyor. Hemen bakalım. üç x eksi beş y eşittir otuz diyor. Bakın x yerine on, y yerine sıfır. Y yerine sıfır yazınca bunun bir önemi kalmadı. X yerine de on yazınca üç kere on otuz yapar. O zaman birinci öncülüm doğru. Y eksenini sıfır eksi altıda keser diyor. Hemen yine bakalım. üç x eksi beş y eşittir otuz yazıyorum. X yerine sıfır yaz diyor. Artık bunun bir önemi yok. Eksi beşi yazdım. Y yerine eksi altı yaz diyor. Çarpı eksi altı eşittir otuz mu? Eksi beş ile eksi altının çarpımı da otuz yaptığı için otuz otuza eşit. Demek ki ikinci öncülüm de doğru. on beşe iki noktasından geçer diyor. üç x eksi beş y eşittir otuz. Hemen arkadaşlar x yerine on beş yazıyorum. üç kere on beş kırk beş. Y yerine iki yazıyorum. Eksi beş kere iki on eşittir otuz diyor. kırk beşten on çıkınca otuz kalmaz ki. otuz beş kalır. O zaman üçüncü öncüle yanlış diyorum. Cevabım sadece bir ve iki oluyor. Hemen diğer soruma geçtim. üç a y eksi iki x artı dört eşittir sıfır ile verilen doğrunun eğimi bir bölü üçtür. Buna göre a nedir diye soruyor. Denklemde eğim nasıl bulunuyordu arkadaşlar? X'in başındakini yaz. Eksi iki bölü y'nin başındakini yaz. üç a yazdım üç a'yı. Bir de neydi? Formül gereği bir eksi biz atıyorduk. iki eksi yan yana geldiği için cevabım iki bölü üç a olacak. Ve bu bir bölü üçe eşitmiş. E kaç katı? iki katı. Kaç katı? iki katı olacak. üç kere iki altı. Yani aslında üç a dediğim altıymış. İki tarafı da üçe böldüğümde a eşittir iki ile cevabım B şıkkı oldu. Aşağıdaki tabloda bir markette satılan peynir türleri ve kilogram fiyatları verilmiştir. Kaşar peyniri on beş T L, çeçil yirmi, köy peyniri on iki T L'ymiş arkadaşlar. Bu marketteki peynir türlerinden en az bir kilogram alan Mert toplam yedi kilogram peynir alıp doksan sekiz T L ücret ödediğine göre ne diyor? Kaç kilogram çeçil peyniri almıştır diyor. Şimdi bu diğer soru gibi ama biraz daha basit. Neden? Çünkü zaten bir kilo, bir kilo, bir kilo alacağız. Şöyle o zaman bir kere yirmi, on beş ve on iki toplamda ödeyeceğim. Toplam kırk yedi T L tutacak. Hesap kırk, doksan sekiz T L idi. kırk yediyi çıkartırsam geriye ne kalır? elli bir T L kalır. Yani arkadaşlar kaşar peyniri, çeçil peyniri ve köy peynirinden dört kilo daha alacağım ve elli bir T L ödeyeceğim. Nasıl yaparım diye soruyorum. Bakın yine aynı mantık. Sondaki bire odaklanmalıyım. beş alsam beş, bir daha beş alsam on olur. Bir daha beş alsam on beş olur. Olmadı. iki, dört, altı, sekiz diye gidiyor. Diğeri zaten sıfır, yirmi, ona bakmıyorum. ikiye baktığımda iki, dört, altı, sekiz oluyor. Olmuyor. O zaman ben beş ile ikiyi birleştirip bir elde etmeliyim. Bak beş alsam iki daha yedi, iki daha dokuz, iki daha on bir. Sonunda biri elde ettim. O zaman şöyle diyebilirim. Bak bir tane bundan alayım. iki, dört, altı, üç kere aldığım için üç tane bundan alayım. Şimdi hesabı yapmam lazım yalnız. Bir tane on beş ne yapar? on beş.
üç tane on iki ne yapar? otuz altı toplayalım. on beş otuz altı harbiden elli bir çıktı. E zaten benim istediğim de elli birdi. Süper. Bana diyor ki kaç kilogram çeçil aldın diye soruyor. E çeçilden sadece bir tane aldım. O da başlangıçtaki yirmi T L olan. O yüzden ne diyorum? Cevabım A şıkkı diyorum. Deneme yanılma soruları bunlar. İlk seferinde tutturamayabilirsin. Sorun değil. Hani sen köye iki demişsindir. Çeçile bir, kaşara bir demişsindir. Hesap tutmaz, bir daha denersin. Bu sorular deneme yanılma soruları zaten. onuncu soru. Bir ipi iki eş parçaya bölmek isteyen Sude orta noktayı işaret, işaretleyip yanlışlıkla ipin ucundan sekizde birini kesiyor. Kalan parçaların tekrar orta noktasını işaretlediğinde orta noktanın beş santim kaydığını görüyor. Buna göre Sude'nin ipin başlangıçtaki uzunluğu nedir? Şimdi arkadaşlar sekize bölünen olduğu için ben diyeyim ki bu ipin uzunluğu sekiz x olsun mesela. Bunu ikiye böldüğümde ne olur normalde? dört x olur. dört x olur. Ama bana diyor ki orta noktasını işaretleyip yanlışlıkla ipin ucundan sekizde birini kesmiştir diyor. Ben sekizde birin bir parçasını kesersem geriye yedi x kalır. Sonra diyor ki bunun orta parçalarını diyor işaretlediğimde yedi ikiye bölünmeyeceği için yedi x bölü iki, yedi x bölü iki olur. Bak bu birinci durumdaki orta nokta, bu da ikinci durumdaki orta nokta. Bunlar arasındaki fark beş santimdir diyor. Yani dört x'ten yedi x bölü iki çıkınca beş kalıyormuş. Payda eşitliyorum. iki yazdım. Buraya bir yazdım. Buraya iki yazdım. iki kere dört x sekiz x eksi yedi x eşittir on. sekiz x'ten yedi x çıkınca x kalacak. X eşittir on olacak. Yalnız ben başlangıçtaki ipin uzunluğunu x demedim, sekiz x dedim. Bir tane x on sa sekiz tane x seksen yapar. O da cevabım C şıkkı olur. Bu testteki son sorumuz arkadaşlar. Eğimle ilgili soru. Basit bir soru olmuş. İlk eğim sorusu olduğu için de olabilir. Yukarıda verilen rampanın eğimi yüzde on beştir. Eğim nasıl bulunuyordu arkadaşlar? Dikey bölü yatay. Yani x bölü yüz yirmi eşittir on beş bölü yüz oluyormuş. Hemen ne yapabiliriz? Sadeleştirme yapabiliriz. İçler dışlar çarpımı yapabiliriz. Hepsi aynı şey. Mesela bunu beşe böleyim üç. Bunu beşe böleyim yirmi. E buradan bir sıfır attım. Buradan bir sıfır attım. on ikiyi ikiye böldüm altı. ikiyi ikiye böldüm bir. Yani son durumda x bölü altı eşittir üç bölü birden üç çıkar. E hangi sayıyı altıya böldüğümde üç çıkar? Tabii ki de on sekizi. Cevabım C şıkkı oldu. Hani burada bilmen gereken tek şey eğimin dikey bölü yatay olması. Bunun dışında bilmen gereken bir şey yok. Videonun sonuna geldim arkadaşlar. Hemen hatta şöyle tam ekranıma geçeyim. Geçtim.
Basit bir testi zaten. Çok söylenecek bir şey yok. Sadece abone değilsen YouTube'a abone olursun. Böyle elimi vurdukça da kamera oynuyor. Eli çeksem daha iyi olacak. Abone olmayı unutma. Bildirimlerini açmayı, yorum yapmayı unutma. Moral motivasyon ihtiyacım var. Bunu zaten her videoda söylüyorum. Çekilişle ilgili de şunu söyleyebilirim. Yarın son gün arkadaşlarını etiketleyip yorum yaparak, e, YouTube'a abone olarak ve postu beğenerek şansını artırabilirsin. Ne kadar çok yorum yaparsan şansının o kadar çok artacağını biliyorsun. E, son bir şey daha söyleyeyim, bitireyim. Çekiliş arkadaşlar her pazartesi yapacağız. Yani ilk çekilişimiz değil. Bundan sonra her pazartesi bir aksilik olmadığı sürece çekilişlere devam edeceğiz. Kendine çok iyi bak. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.